Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz Hasan Kaan? Bugün senin okulun ilk günü. Şimdi hazırlandık. Oryantasyon haftası. Bu hafta beraber gidiyoruz arkadaşlar. İlk hafta beraber Hasan Kaan. Daha sonra sen tek başına gideceksin.
Tek başına dediğimiz arkadaşlar, biz onu bırakacağız.
Hazırlandık.
Ondan sonra da kapıdan onu bir e, şey müdür götürecek sınıfına.
Görevli götürecek.
Görevli götürecek sınıfına. Biz de geri eve geleceğiz.
Evet, daha sonra gidip alacağız. Şimdi hazırız arkadaşlar. Hadi binin arabaya gidelim. Hemen gidelim. Okul yakın ama bugün arabayla gitmemiz gerek. Geldik arkadaşlar. Şimdi sınıfımıza çıkıyoruz. Hasan Kaan, heyecanlı mısın?
Ama ben şu duvarı ilk defa gördüm. Arkadaşlar burası önceden benim okulumdu. Ee, ama ben birinci sınıfa başladım.
Evet, sen de burada okudun. Sen şimdi ikinci sınıfa başladın. Burası Ebrar Ada'nın da okuluydu. Şimdi de Hasan Kaan geliyor. Hasan Kaan.
Buraları o kadar yenilemişler ki arkadaşlar.
<laughs> Evet, her yeri yenilemişler.
Şu yerler falan.
Oo, bakalım şurada neler varmış. Fotoğraf çekecek yerler yapmışlar. Hadi gidelim, bizim sınıfımız ikinci kat.
Ay balon veriyorlar.
Hadi çıkın bakayım. Çıkıyoruz. Sınıfımızı bulacağız. Sınıfımızın adı neydi? Uğur Böcekleri. Sınıfımızı bulalım. Arkadaşlar Hasan Kaan bildiğiniz gibi çok utandı. Öğretmeniyle gidip konuşmuyor. Kimseyle konuşmuyor, muhatap olmuyor. Bir tek ablasıyla oynuyor. Burası sınıfımız. Bir tek ablasıyla oynuyor.
Ev Evin sahibine bak kardeşim.
Ablası burayı bildiği için kardeşini oynatıyor rahat rahat. O da zamanında böyleydi. Okula zor gelip gitmişti ama sonradan açıldı. Şimdi bakalım Hasan Kaan'la nasıl yapacağız? Hasan Kaan bana gel. Bana bak. Ne oldu?
Kaçma. Bir tane çocuk var.
Bana dön bana.
Senin.
Görmüyoruz seni.
Benim. Şimdi de yapılmamış.
Allah Allah, ne yapacağız biz, ben bilmiyorum.
Bak şimdi kaç bunlarla halıda yapılır.
Ebrar, burayı özlemişsin herhalde. Burayı özlemişsin herhalde. Ah, öğretmenimiz bir şey diyor.
Hadi toplayın Ebrar eşyaları. Evet, bu oryantasyon biraz zor geçiyor arkadaşlar. Şunu alayım. Hadi yerlerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum yerine götür de koy. Sen de dağıttın. Kardeşinden çok sen oynadın. Hadi götür. Hadi kızım hadi oynama da götür yerine koy. Yerine koy, götür yerine koy. Daha oynuyor ya. Hasan Kaan ilk günü nasıl geçti? Bu ilk günümüzdü. Ama Hasan Kaan bildiğiniz gibi hiç kimseyle muhatap olmadı. Kimseyle konuşmadı. Öğretmenin yanına bile gitmedi. Şimdi kaçıp gidiyor. Hadi gidelim. Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci günümüz. Hasan Kaan'la okula geldik. Dün bayağı bir yorucuydu. Hasan Kaan biraz zorlandı. İlk gün olduğu için inşallah öyledir. Bugün bakalım ne yapacağız. Hasan Kaan, okulunu seviyor musun? Cevap yok. <laughs> Seviyormuş gibi görünüyorsun ama sınıfa çıkınca hiç böyle davranmıyorsun. Hadi gidelim gel. Evet arkadaşlar bakın şimdi Hasan Kaan'ın diğer arkadaşlarıyla oynaması gerekirken Hasan Kaan herkesten ayrı takılıyor. Kimseyle beraber gidip oynamıyor. Arkadaşlarının arasına katılmıyor. Öğretmenin dediklerini yapmıyor. Çok utanıyor. Bakın arkadaşlar girdiği yere bakın. Hasan Kaan şimdi bu yaptığın oldu Hasan Kaan. Herkes oynuyor oynamıyor. Gelsene oğlum gelip oynasana. İkinci günümüzü de atlattık arkadaşlar. Yine zor bir günde Hasan Kaan yine girip oyunlarda oynamak istemedi. Arkadaşlarıyla çok oynamıyor, değil mi? Değil mi Hasan Kaan? Balon verdi öğretmeni, şeker verdi. Tabii şeker sağlığa zararlı. Çocukları böyle okula alıştırmaya çalışıyorlar. Gidelim, yarın üçüncü günümüz. Günaydın arkadaşlar. Bugün üçüncü günümüz.
Bugün Hı hı.
İki gün geldik. Hasan Kaan derslere girdi. Bugün üçüncü gün için gidiyoruz değil mi Hasan Kaan? Özledin mi öğretmenini? Okulunu özledin mi? Hasan Kaan'da tık yok. Hasan Kaan sence bu sene derslere girecek mi Ebrar?
Benim de ümidim yok. Gel hadi gidelim, çıkalım sınıfa. Bakalım bugün neler yapacağız. Gidelim arkadaşlar. Hasan Kaan öğretmenimiz yazıyor mu gözümüzde? Surata bakın ya, çok komik.
Gel bir bak bakayım burada. Bir bak oyuncaklara hangisini istiyorsan.
Ben geldim.
Hoş geldin prenses. Hoş geldin kuzucuğum. Hoş geldin.
Ne oldu?
Evet, oynayabilirsin.
Tamam iç hadi geri git. Hadi git anneciğim.
Oraya da geçelim.
Oğlum hadi git. Tamam hadi git oyna.
Nerede? Ha, önce bir sayalım mı kaç kişiyiz? Kaç kişi gelmiş? Benimle birlikte sayın, tamam mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Ben dört.